İndeks Akademi stüdyolarından herkese merhabalar. Bugün ilk konumuz ve ilk videomuzda karşınızdayız. İlk konumuz İslamiyet Öncesi Türk Tarihi. İslamiyet Öncesi Türk Tarihi E K P S S'nin banko konusu, her yıl yüzde yüz soru çıkan bir ünite, bir konu İslamiyet Öncesi Türk Tarihi. İslamiyet öncesinden çıkan soru daha çok kültür ve medeniyet kısmından gelmekle beraber bazı yıllarda siyasi tarihten de sorular çıkmış. Onun için biz hem siyasi tarihi işleyeceğiz hem de kültür ve medeniyeti ayrıntılı ve güzel bir şekilde işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Önce Orta Asya kültür bölgelerinden başlıyoruz. Orta Asya kültür bölgelerine baktığımız zaman Anav, Keltemina, Afanesyevo, Andranova, Karasuk ve Tagar kültürü olmak üzere altı tane kültür bölgesi görmekteyiz. Bu altı kültür bölgesine baktığımızda ilkin Anav'dan başlayacağız. Anav kültürü Orta Asya'nın ilk kültürü diyoruz. Orta Asya'nın ilk kültürü. Buradan çıkabilecek soru bunu soracak bize. Orta Asya'nın ilk kültürü, ilk kültür bölgesi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelebilir ki daha önceki yıllarda hiç bu başlıktan soru gelmemiş. Ve Ö S Y M zaman zaman çıkmış sorular üzerinden yoğunlaşırken zaman zaman da bazı soruları da hiç sormadıkları yerlerden soruyor. Bu sene bu başlıktan soru bekliyorum. Orta Asya'nın ilk kültürü Anav kültürü diyoruz. Kelteminar kültürü sadece şu özelliğiyle bilmemiz yeterli. Soru çıkma ihtimali de zayıf bu başlıktan. Balıkçılık ve hayvancılık, bunu bilmemiz yeterli olacaktır Kelteminar kültürü için. Ve diğer soru çıkabilecek başlığımız Afanesyevo. Afanesyevo Türklere ait ilk kültür bölgesi diyoruz. Orta Asya'nın ilk kültürü dediğimizde Anav Türklere ait. Evet, Türklere ait ilk kültür bölgesi dediği zaman da cevabımız ne olacak? Afanesyevo olacak. Andranova, Afanesyevo'nun daha geniş alana yayılmış hali ve Orta Asya kültürü içerisinde en geniş alana yayılan, en geniş alana yayılan kültür bölgesi Andranova kültürü diyoruz. Karasuk hangi özelliği ön plana çıkmakta? Karasuk'la ilgili ne soru gelebilir?
Demir, demir madenini ilk defa kullanan kültür bölgesi Karasuk diyoruz. Evet, demir ve madencilik dediği zaman direkt cevabı yapıştıracağız. Karasuk kültürü diyeceğiz. Demiri ilk defa kullanan kültür bölgesi Karasuk. Ve geldik Tagar'a. Tagar, Orta Asya kültür bölgeleri içerisinde en yeni, günümüze en yakın, en genç ve aynı zamanda en gelişmiş kültür bölgesi diyoruz. En gelişmiş kültür bölgesi. Bakın, Andronova ile Tagar'ın bu özellikleri karışmasın. En geniş alan dediği zaman Andronova ama en gelişmiş dediği zaman Tagar kültürü diyeceğiz. Özellikle şu ikisi çok karışıyor. Orta Asya'nın ilk kültürü Anal, Türklere ait ilk kültür Afanasyevo. Bu ikisine dikkat edelim arkadaşlar. Gerisi Allah'ın izniyle kolay. Ve anayurt diyoruz. Anayurda baktığımızda Türklerin ana yurdu neresi diyoruz? Orta Asya Türklerin ana yurdu. Anayurt çevresine, Orta Asya'ya baktığımızda neler var? Orta Asya'nın kuzeyinde yukarıda Sibirya'ya giden bölge. Evet, Orta Asya'nın kuzeyi Sibirya, Altay Dağları'nı aşıp Sibirya'ya ulaşan coğrafya. Ve diğer tarafta arkadaşlar Orta Asya. Orta Asya'nın doğusuna baktığımızda Kingan Dağları, doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, batıda Hazar Denizi ve güneyde Hindikuş Karanlık Dağları. Evet, anayurt Orta Asya. Orta Asya deyince bugünkü Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, ondan sonra Özbekistan, Çinistan falan diyormuşuz. Çin'e kadar uzanan bölge Orta Asya. Bir daha çevreye baktığımızda kuzeyde Sibirya, doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, güneyde Hindikuş ve Karanlık Dağları. Bize en yakın olan kısım neresi? Hazar Denizi bu tarafa doğru. Bize en yakın olan taraf Hazar Denizi diyoruz. Şimdi anayurt Orta Asya. Peki Türkler Orta Asya'da sabit mi kaldılar? Hayır.
Sınıftaki yaramaz çocuklar gibi, hiperaktif, böyle yerinde durmayan çocuklar gibi oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Ve Türkler tarih boyunca farklı zamanlarda, farklı nedenlerle, farklı coğrafyalara göç etmişler. Peki Türkler neden göç etmiş? Göçlerin nedenlerine bakalım. Orta Asya Türklerinin göç sebepleri nelerdir? Evet, birincisi iklim ve iklimin beraberinde getirmiş olduğu kuraklık. Orta Asya Türkleri geçim kaynağı olarak hayvancılıkla uğraşıyorlardı ve iklimden kaynaklı zaman zaman kuraklık meydana geliyor ve bu kuraklık karşısında Orta Asya Türkleri yer değiştirerek başka coğrafyalara göç etmişlerdir. İklim ve kuraklık. Bunun yanında yine bu iklim ve kuraklığın neden olduğu otlak ve mera alanlarının daralması. Şimdi hayvana ne lazım? Hayvana ot lazım. Otlak alanı ve mera alanı daraldığı an Türkler buraları terk ederek yeni yerlere göç etmişlerdir. Ve salgın hayvan hastalıkları. Evet, sadece günümüze özgü değil, tarihin her döneminde bu salgın hastalıklarla karşılaşılmış. İşte kuş gribinden tut, at gribinden tut, domuz gribinden tut, onlarca e, salgın hayvan hastalığı ve bu salgın hayvan hastalığı karşısında en kısa kestirme yol neydi? Oradan başka bir yere gitmek. Karantina uygulamalarının bilinmemesi insanları mecburen o toprakları terk edip başka yerlere gitmelerine ortam hazırlamıştır. Salgın hayvan hastalıkları da yine bu göçlerin önemli nedenlerinden bir diğeri. Ve nüfus artışı. E nüfus bir yerde çok fazla artınca oradaki kaynaklar insanlara yetmeyecek. Kaynaklar yetmeyince yeni kaynaklar bulmak için de bu sefer yeni coğrafyalara, farklı coğrafyalara göç edeceklerdir. Şimdi şuraya dikkat arkadaşlar. Bu saydığımız ilk dört göç nedeni, bu ilk dört göç nedeni arkadaşlar, göçlerin ekonomik nedeni diyoruz. Göçlerin ekonomik nedeni ya da başka bir ifadeyle göçlerin iktisadi nedenleri. Orta Asya göçlerinin ekonomik ve iktisadi nedenleridir. Şimdi bunların hepsi karnını doyurmakla alakalı değil mi? E, kuraklık olduğunda, ondan sonra otlak mera alanı daraldığında e, hayvan aç kalacak. Hayvan aç kalırsa insanlar aç kalacak. İşte bunların hepsini neye bağlıyoruz? Ekonomik ve iktisadi nedene bağlıyoruz.
Göçlerin bir diğer iki nedeni boylar arası mücadele ve dış baskı. Şimdi Türklerde boylar arası bir rekabet vardı. Hiçbir boy başka bir boyun egemenliği altına, hükümranlığı altına girmek istemiyordu. Ve başka bir boyun hakimiyeti başladığı anda bu sefer ne yapıyor? Başka bir yere göç ediyordu. Bu ikisi, boylar arası mücadele ve dış baskı ise göçlerin siyasi nedenleri olarak karşımıza çıkmakta. Evet, göçlerin siyasi nedeni diyoruz. Nasıl oluyor bu arkadaşlar? Boylar arası mücadelede mücadeleyi kaybeden boy veya dış baskı karşısında, Çin baskısı, sonraki dönemlerde Moğol baskısı altında kalan Türkler başka bir boyun egemenliği altında yaşamaktansa, başka bir milletin egemenliği altında yaşamaktansa kafama sıkar giderim diyecek. Bu aynı zamanda hangi duygunun gelişmişliğini gösteriyor arkadaşlar? Bağımsızlık duygusunun gelişmişliğini gösteriyor. Bakın buraya dikkat. Boylar arası mücadelede kaybeden boyun gitmesi ve dış baskı altında kalan Türklerin başka bir yere göç etmesi Türklerdeki bağımsızlığa verilen önemin bir göstergesidir. Sorularda bu şekilde karşımıza gelebilir. Göçlerin nedenlerinden çok hangisi iktisadi neden, hangisi e, siyasi neden gibi sorular gelebilir. Ya da bu göç nedenlerinden hangisi Türklerde bağımsızlığa verilen önemi gösterir diye soru karşımıza e, gelebilir. E, aynı zamanda buradaki nüfus artışı, nüfus bir sosyal olay olduğu için sosyal yönünü de unutmayalım. Yani nüfus artışı bir yönüyle iktisadi, bir yönüyle de sosyal bir neden olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz lazım. Şimdi göçlerimizin nedenleri bunlar ve hangi nedenin hangi faktör olduğunu da söyledik. Şimdi bu göçleri kolaylaştıran nedenlere bakacağız. Göçleri kolaylaştıran nedenler hangi faktörler? Şimdi onlara bakalım. Göç öyle kolay bir şey değil. Yani Türkler göç ederken bir, iki, üç, beş, on kişi, yüz kişi falan değil. Binlerce, on binlerce, hatta kavimler göçü sırasında yüz binlere varan bir kitle göç ediyor.
Göç o kadar kolay bir olgu değil ama Türklerin bu özellikleri bu göçleri ne yapacak? Kolaylaştıracak. Şimdi bunları teker teker açıklayalım. Önce Bozkır kültüründen başlayalım. Evet, Bozkır kültürü. Bozkır kültürü deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Evet, Bozkır kültürü deyince soğuk bir coğrafya, sert bir coğrafya, dağlık bir coğrafya, engebeli bir coğrafya aklımıza gelecek. E şimdi sert, soğuk bir coğrafyada yaşayan, dağlık, engebeli bir coğrafyada yetişen, yaşayan bir insan mı daha dayanıklı olur? Yoksa denizin kıyısında, ılıman iklimde yetişen bir insan mı daha dayanıklı olur? Şimdi Türklerin yaşadığı bu bozkır kültürü dağlık, engebeli, sert, soğuk, yazın sıcak ve kurak, engebeli bir coğrafya Türkleri dayanıklı hale getirmiş. Yani Türkler bisküvi çocuğu değiller, dayanıklılar. İşte Türkleri bu dayanıklı hale getiren bozkır kültürüdür. Bu bozkır kültürü sayesinde günlerce, aylarca yürüyebilir, aç kalabilir, susuz kalabilir, soğuğa dayanıklı, sıcağa dayanıklı. İşte bu dayanıklılık göçü ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. E diyelim ki dayanıklı değil. Denizin kıyısında, ılıman iklimde yaşamış. Göçe başlıyor. Bir kilometre sonra ay ben yoruldum. Olmaz. İşte Türkler dayanıklı arkadaşlar ve dayanıklı olduğu için bu bozkır kültürü sayesinde göç kolaylaşıyor. Diğer göçü kolaylaştıran faktör savaşçı özellikleri. Şimdi bu göç esnasında karşılarına her türlü düşman çıkabilir mi? Çıkabilir. Harami çıkar mı? Çıkar. Ondan sonra eşkıya çıkar mı? Çıkar. Tüm düşmanlar çıkar mı? Çıkar. Ama hız gelir, tırız gelir diyoruz ya, işte öyle. Bu göçü kolaylaştıran unsur savaşçı özellikleri. Savaşçı özellikleri sayesinde karşılarına gelen unsurları yenip yola devam etmişler. Eğer savaşçı özellikleri olmasaydı bu göç başarıya ulaşmayacaktı. Hayaller işte Almanya ama hayatlar ne olacaktı diyelim. Ee, örneğin işte e, Kars olacaktı falan. Hani Orta Asya'dan gelip gitmek istiyorlar ya oraya diyelim. Bu şekilde savaşçı özellikleri göçü ne yapacak? Kolaylaştıracak. Bağımsızlık duygusu. Evet. Göçü kolaylaştıran en önemli unsurlardan biri de bağımsızlık duygusu. Bağımsızlık uğruna yine aç kalmayı, Soğukta kalmayı, yürümeyi, yorulmayı hepsini göze alabilmişlerdir Orta Asya Türkleri. Ve diğer özellik teşkilatçı özellikleri. Birlikte hareket edebilme ruhu. Yani öyle kafasına göre üç buradan, beş buradan, iki oradan, bir oradan, bir buradan değil. Birlikte hareket edebilme ruhu, organize hareket edebilme ruhu teşkilatçılık göçü kolaylaştırıyor. Ve teşkilatçılığa dikkat. Evet, teşkilatçılığa dikkat arkadaşlar. Hem göçü kolaylaştıran bir unsurdur, hem de Türklerin gittikleri yerlerde kısa sürede devlet kurmasını kolaylaştıran en önemli özellik. Evet, gittikleri yerlerde devlet kurmasını kolaylaştıran en etkili özellik arkadaşlar teşkilatçı özellikleri. Türkler tarih boyunca onlarca devlet kurmuştur ki biz zaten derslerimizde bunları işleyeceğiz. İşte Türklerin bu kadar kısa sürede devlet kurmasının en önemli özelliği aşağıdakilerden hangisidir dediği zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Teşkilatçı özellik diyeceğiz. Diğer taraftan atı evcilleştirmeleri ve tekerleği kullanmaları, at ve tekerlek birleşecek. At arabası, bu da göçü kolaylaştıran, Türklerin kısa sürede uzak diyarlara gitmesini sağlayan en önemli araçlardan biri haline gelecek arkadaşlar. Tabii bunların yanında e, Türklerin yeni yerler e, fethetme, yeni yerler alma arzusu da yine bu göçü kolaylaştıran bir unsur olduğunu unutmayalım. Peki bu göçlerin sonucunda nasıl bir tablo ortaya çıktı? Göçlerin sonuçlarına bakalım. Göç bir kültürel etkileşim sürecidir arkadaşlar. Göç bir kültürel etkileşim sürecidir. Kültürel etkileşim süreci dediği zaman savaşlar, göçler, ticaret aklımıza gelecek. Toplumlar arası kültürel etkileşim dediği zaman en çok bu üç unsur etkileşimi sağlıyor. Savaşlar, göçler ve diğer taraftan ticaret göçü kolaylaştırıyor. Türklerin de bu süreçte yaptıkları göçler bir kültürel etkileşim süreci ortaya çıkartacak ve Türkler gittikleri yerlerin medeniyet seviyelerini yükseltmişlerdir. Nasıl gittikleri yerlerin medeniyet seviyesini yükseltmişlerdir? Türkler Avrupa'ya gittiklerinde Avrupa henüz atı evcilleştirmeyi bilmiyordu. Avrupa henüz demiri ve madenciliği bilmiyordu. Avrupa'ya giden Türkler Avrupa'ya atı evcilleştirmeyi, demirciliği, madenciliği öğrettiler.
Ee, bazı kaynaklara göre Avrupa'ya pantolon giymeyi, tuvalet kültürünü Türkler öğretmiş. Bu da gittikleri yerlerin medeniyet seviyesini yükseltti anlamına geliyor. Ve diğer taraftan bu göçlerle beraber farklı kültürler, farklı kültürler, farklı dinler, farklı dillerle karşılaşılmış. Evet, göç neticesinde farklı kültürler, farklı dinler ve farklı dillerle karşılaşacak arkadaşlar. Aynı zamanda göçlerle Türk kültürü geniş bir alana yayılacak. Nasıl geniş bir alana yayılacak? Şimdi Türkler dedik anayurt neresi? Orta Asya'da. Peki Orta Asya'da sabit kaldılar mı? Hayır. Orta Asya'dan farklı yerlere göç ettiler. E farklı yerlere göç ettikçe Türk kültürü de geniş bir alana yayılmış oldu. Türk kültürü geniş bir coğrafyaya, geniş bir alana bu şekilde yayılmış oldu. Türkler Orta Asya'da durmadılar. Avrupa'ya da gittiler, Anadolu'ya da geldiler, Mısır'a, Kuzey Afrika'ya da gittiler, Hindistan'a kadar da gittiler. Dünyanın farklı bölgelerine dağıldılar. Ve bu göçlerin sonuçlarıyla ilgili çok önemli iki notumuz var. Soru çıkma ihtimali fazla olan iki notumuz. Unutma diyoruz, bakın dikkat. Peki bakalım bir, Avrupa'ya göç eden bazı Türk boyları zaman içerisinde asimile oldu. Asimilasyona uğradı. Peki ne demek asimile olmak? Asimilasyona uğramak, kendi benliğini kaybetmek. Evet, kendi benliğini kaybediyor. Başkalaşıyor. Şimdi Avrupa'ya gidenler neden asimile oldu? Bir grup gidiyor, arkasından yeni gruplar gitmiyor. Yani yeni göçlerle beslenmemesi. Evet, yeni göç dalgalarıyla, yeni göçlerle beslenmemesi diyoruz arkadaşlar. Yeni göçlerle beslenmemeleri bunun birinci nedeni. Yeni göçlerle beslenmeyince ne oldu orada? Azınlıkta kaldı arkadaşlar. Yani bir grup gidiyor, arkasından diğer gruplar gitmiyor. Yani siz anlaşmışsınız, boy olarak gideceksiniz. Amca, dayı, nene, dede, ondan sonra böyle torunlar, herkes böyle anlaşmış. Sülalece göç edeceksiniz. Almanya'ya göç edeceksiniz. Göç edeceksiniz. Dede diyor ki size, oğlum diyor sen git biz geleceğiz. Hani öyle bir tavır, sen git biz geleceğiz.
Siz gidiyorsunuz, sen baba, kardeş gidiyorsunuz. Aradan bir ay, iki ay, üç ay, beş ay ne dede geliyor, ne nene geliyor, ne amca geliyor, ne dayı geliyor, ne teyze, teyze geliyor, ne hala geliyor. Ve siz orada Avrupa'da siz ne oldunuz arkadaşlar? Azınlıkta kaldınız. Azınlıkta kalmalı. Bak az, az kaldınız. Azınlıkta kaldınız. Ve bunun yanında Orta Asya'dan da uzaklaştınız. Orta Asya kültüründen uzak kalmaları, bir de üstüne işin tuzu biberi sosu Hristiyan oluyorlar. Hristiyanlığı kabul etmeleri arkadaşlar. Evet, Hristiyan olanlar asimile oluyor. O zaman Hristiyanlık Türk kültürüne terstir. Hristiyanlık Türk kültürüne terstir. Hristiyan olanlar ne oldu? Asimile oldu. O zaman toparlıyoruz. Avrupa'ya gidenler neden, neden asimile oldu? Bir, yeni göçlerle desteklenmediler. Azınlıkta kaldılar. Orta Asya'dan uzaklaştılar. Bir de üstüne Hristiyanlığı benimsediler. Ve bunun neticesinde kaçınılmaz son asimile oldular. O Kemal Sunal'ın Katma Değer Şaban filmi var yanılmıyorsam. Orada Şaban gidiyor ya yurt dışına, sonra dönüyor. Hello papa, oğlun geldi Almanya'dan falan böyle e, işte gitar, kulağında küpeler falan. İşte o bir asimilasyon belirtisi. O, o yıllarda e, Türkiye'den e, Almanya'ya gidip sonra e, kültürünü kaybeden bazıları vardı. İşte o da bir örnek olabilir. Diğer notumuz arkadaşlar, Türk tarihi bir bütün olarak incelemek olanaksız. E, Türk tarihini neden bir bütün olarak incelemek olanaksız? Dedik ki anayurt Orta Asya. Peki Türkler Orta Asya'da mı kaldılar? Hayır. Her yere dağıldılar mübarekler. E, her yere dağılınca kalkıp da bu tarihi sadece Orta Asya'da inceleyebilir miyiz? Yani soru gelirse, bakın neden Türk tarihi bir bütün olarak incelemez? Biz ne diyeceğiz? Farklı coğrafyalara dağıldıkları için, farklı zamanlarda devlet kurdukları için Türk tarihi bir bütün olarak incelenemez. Çünkü sadece Orta Asya'da kalsalardı evet, Türk tarihi bir bütün olarak Orta Asya'da incelenecekti. Orta Asya'ya giden Türklerle ilgili her türlü bilgiyi toplayacaktı. Ama Avrupa'ya giden var, Anadolu'ya gelen var, Kuzey Afrika, Mısır'a giden var, Hindistan'a giden var. Her tarafa dağılmış. O zaman Türk tarihinin bir bütün olarak incelenmesini olanaksız hale getiren nedir? Farklı coğrafyalara dağılmaları diyoruz. Bu iki not çok önemli. Soru gelme ihtimali çok fazla.
Ve e, Türk ismine bakıyoruz. Evet, Orta Asya'da e, Türk ismi, genel olarak Türk ismine bakalım arkadaşlar. Çin kaynakları Türk ismi için miğfer kelimesini kullanmışlar. Türk ismi için miğfer kelimesini kullanmışlar. Kaşgarlı Mahmut'a göre olgunluk çağı, Vambery'e göre türemek, Ziya Gökalp'e göre kanun ve nizam sahibi. Yine ilk defa Türk isminin güç ve kuvvet anlamına geldiği bin dokuz yüz on birdeki kaynaklarda ilk defa yer almıştır. Türkiye kelimesi ise ilk dönemlerde Orta Asya için Türkiye ifadesi kullanılmış. altıncı yüzyıla kadar Türkiye ifadesi Orta Asya için kullanılmış. dokuzuncu onuncu yüzyıllarda işte Kafkasya ve yukarısı için Türkiye ifadesi kullanılırken on birinci on ikinci yüzyıldan itibaren bin yetmiş bir Malazgirt'ye Anadolu'nun kapılarının açılması, sonra bin yüz yetmiş altı Miryokefalon on ikinci yüzyıl, işte bu tarihten itibaren ise yani on birinci on ikinci yüzyıldan itibaren ise Türkiye ifadesi Anadolu için kullanılan bir ifade olarak tarihteki yerini almıştır arkadaşlar. Evet, böylece ilk dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrar yapmayı unutmayın. Soru çözmeyi unutmayalım.